Cumhuriyet Halk Partisi 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel "Kadın Varsa Yaşam Var" başlıklı etkinliğini CHP Genel Merkezi'nde düzenledi. Düzenlenen etkinliğe Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, CHP Kadın Kolları Genel Başkanı Asu Kaya, Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün 95 yaşındaki kızı Özden Toker ve birçok kadın katılım sağladı. Partisinin Cumhurbaşkanı adayını belirleme sürecine ilişkin de konuşan Özel, 23 Mart'ta Cumhurbaşkanı adayımızın 1 milyon 700 bin üyemizin sandık başına koşacağı bir hareketle seçeceğiz dedi ve devam etti.
23 Mart'ta Cumhurbaşkanı adayımızı 1 milyon 700 bin üyemizin kalkacağı, sandık başına koşacağı bir devinimle seçeceğiz. Kapılar açık, kapılar kadınlara açık, gençlere açık, bütün vatandaşlara açık. Bundan sonra bu partinin kapısından giren en zorlu kararların alınacağı yerde yapılacak seçimlerde söz sahibi olacak, olmaya devam edecek. Bugün Cumhurbaşkanı adayını belirleyeceksiniz. Yarın milletvekillerini belirleyeceksiniz. Kendiniz aday olacaksınız. Kadınların dayanışmasıyla ve eşitlikçi erkeklerle birlikte en önemli görevlere sizler geleceksiniz. Onun için bir kez daha 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde 23 Mart'taki Türkiye'nin baharına, demokrasi baharına, demokrasi devrimine Türkiye'nin bütün kadınlarını davet ediyorum. Gelin, seçin, tarihe geçin.